Arkadaşlar 26. bölümdü. Hem <clears throat> 27. bölüme hepiniz hoş geldiniz. Şimdi 27. bölümünü çekeceğim. Bu arada arkadaşlar çok hızlı ilerliyoruz. Bu da 30'a kadar ulaşırız yani. 20'de yapar mıyız? Tam bilmiyorum da. Neyse geç. Dur. Geç. <clears throat> Babası iş yerindeydi. Bugün erken gelecek orada. Neyse. Geç. Hadi siz top oynayın çocuklar. Niye burada duruyorsunuz? Hadi. Hadi. Hadi yürüyün. Al. Teşekkürler anne. Teşekkürler anne. Hadi siz gidin de oynayın.
Yavrularım.
<clears throat> Hadi oynayalım kardeşim. Tamam hadi oynayayım. Ya sen nereye geçeceksin? Ben buraya geçeceğim. Ben de buraya geçeyim mi? Tamam geçelim. At bana. Çıkır çıkır. <laughs> Yakan top oynayacak ama dışarıda oynayabiliriz.
Cemo'nun mu bu?
Değil mi? Evet o zaman anneme söyleyelim. Bizim hani oradaki bir tane havuz var ya, oraya gidelim.
Cemo birimi doğru yapmışsın teyzem. Kareyi veriyor. İçini sayman gerekiyor, tamam mı?
Oraya gidelim, orada oynarız bence.
Birim karede.
Konser var ya.
İçindeki bu şeyleri istersen tek tek say.
Tamam gidelim, anneme söyleyelim. Hadi.
Onlar birim kareyi verir sana.
Anne efendim.
Bir çözmeli vardı diyelim.
Anne hani bir yerde var ya bir tane havuz yeri bizim şey yan köşede. Evet. Oraya gidelim mi? Bizi burada yatakan top oynayacağız ama oynayamayız. Tamam. Babamıza haber vereyim ben.
Abla ben sürekli
Alo. Alo. Biz şuradaki havuza gidiyoruz, tamam mı? Tamam gidin. Hadi görüşürüz. Yes. Hadi hazırlanın. Aynı üstleri giyin bakalım, öyle daha tatlı oluyorsunuz. Hayır o giysin bunu. Tamam. Hadi gidelim. Dur ben bekle. Çantanızı hazırlayayım. Şuna koyayım.
<clears throat> Annem. Üstüme ne giysem? Ay. Arkadaşlar bıktım ya. Böyle şeyler olursa arkadaşlar çok özür dilerim ama kendi yapıyor. Ne oluyor? Ulan ne ya? Kızım şimdi şeye gideceğiz havuza. Geleceğim mi? Geleceğim geleceğim. Yetti ya arkadaşlar. Ben giyiniyorum. Kızım bana da bir şey versene. Bu vereyim. Al anne. <gasps> Tamam. Bekliyorum kızım seni. Bekle anne, bekle bekle. <clears throat> Üstüme ne giysem? Ya benim hiç mayom yok. Anne benim hiç mayom yok. Zaten şimdi maya almaya gideceğiz kızım. Oh be, hadi gidelim. Gel kardeşim. Ben tutamam seni. Dur anne, ben üstümü giyinmedim. İn kardeşim ben. Mayomu sonra alırım. <clears throat> Şunu giyeyim. <clears throat> Hadi anne. Gidelim beraber. Hadi yürü. <clears throat> Ay şimdi neden buraya geldik? Burada vardır kızım mayo. Merhaba, bize maya bakmaya gelmiştik de. Tamamdır. Şöyle bakabilirsiniz. Bir tane var. Şunu ben alayım anne. Tamam kızım, şuraya koyayım hadi. Şimdi benimle sana alacağım, tamam mı kızım? Tamam anne. Hadi gidiyoruz.
Kızım ben biliyorum. Merhaba. Ah merhabalar, buyurun gelin. Size gelin. Aa, merhabalar, ne almaya gelmiştiniz? Mayo. Eşyaları da unutmuşsunuz. Ben hemen size vereyim. Ah, ben size söyleyeyim. Şunu içine doldurabilirsiniz. Ama sığarsa tabii ki de. Şöyle iki tane mayomuz var. Ha, tamam iyi. Şu birisini arkadaşlar maalesef babasına vermek zorundayım. Burayı size gösteriyorum. Yani lütfen arkadaşlar, burada babasına vermek zorundayım. Lütfen yani bana bir şey demeyin. Lütfen. Şunu da alabilirsiniz. Sağ olun. Sonra böyle bir tane bir şey var. En sonunda bunu da vermem gerekiyor. Bakın arkadaşlar lütfen. Bakın arkadaşlar, beni gösterdiğime pişman etmeyin. Ay. Gel anne. Arkadaşlar yanlış girdiler. En baştan alayım. Şöyle. Ay, yoruldum. Merhabalar. Merhaba. Merhabalar. Bugün iş kapalı. Ben işte gelmedim. Burada hani şey geldim. Çocuklar çıkmak istedim. Buyurun. Merhaba. Merhabalar. Selam. Selamlar.
İster misiniz? Hadi gelin oturalım. Bana verin şeylerinizi. Şimdi girmeyeceğiz. Birazdan. Herkes mayosuna geçsin beklesin. Ben de gireyim. Al kızım mayonu. Ver. Al anneciğim. Al anne. Gelin size de sıkayım. Hı. Telefonu hadi. Koyayım şuraya. Hadi. Al abla. Hadi siz de burada oynayın. Ben de oynasam mı? Oyna. Oyna. Tamam o zaman bekleyin ama. Hadi ben de oynayayım. Şimdi seni vurmaya çalışacağız. Tamam. <laughs> Top gitti, ben alırım. Alamıyor musun? Vereyim mi? <laughs> Allah. Gel. Da, değdi ya. Hadi geç ortaya. Ben buraya geçeceğim. Değdi. Ya. Ben vuracağım. Ya değdi. Hadi ben biraz oturacağım. <clears throat> Biz buraya oturalım.
Anne havuza girebilir miyiz? Efendim? Havuza. Hadi git neyse. Çok teşekkür ederiz. Hadi gel gidelim. Anne soğuksa dur, aslında soğuk değil de siz alışırsın, böyle oluyor. Gel şuradan gelin. Nasıl geleceğiz? Orada dur anne. Orada gel sen de. Şimdi şunları koyun. Şöyle bana doğru gelin. Hadi gel. Hadi. Kızım sen kardeşini tutma, ver bana. Hadi. Otur kızım hemen hemen. Ya da yüzeceğim ben, oturmayacağım. Evet top varmış, hadi burada oynayalım, birbirimize atalım. Ben de gireceğim. Kızım kardeşini tutar mısın? Bakar mısın? Bakarım. Aferin kızım. Ben biraz yürüyeceğim de. Bak bak, tamam mı? Ya bakarım anne. Ben de geliyorum. Çok kalmam ha. Ekran bu videoda bu kadar. Hepinize bay bay.